yirmi iki Ocak iki bin sekiz tarihli Milliyet Gazetesi manşetini o günlerde Bülent Ecevit'in arşivinde çalışmakta olan Can Dündar ve Rıdvan Akar'ın ortaya çıkardığı çok önemli gizli bir belgeye ayırmıştı. Bu belge bin dokuz yüz altmış bir yılında yirmi yedi Mayıs darbecilerinin hazırlamış olduğu bir Kürt raporuydu. Ecevit bin dokuz yüz altmış birde Çalışma Bakanı olduğunda masasında askerlerin hazırladığı bu raporu bulmuştu. Vatanın bütünlüğü için Kürtlere açıkça asimilasyon uygulanması gerektiği ifade edilen rapor, Kürtleri de kendilerini Kürt zannedenler olarak isimlendiriyordu. on sekiz Nisan bin dokuz yüz altmış bir tarihinde darbecilerin lideri Devlet Başkanı ve Başbakan Cemal Gürsel başkanlığındaki Bakanlar Kurulu tarafından imzalanan raporun bazı maddeleri şu şekildeydi. Hali hazır İskan Kanunu ve tatbikatını tespit edilen politika ihtiyaçlarını karşılayacak ve asimilasyon temin edecek şekilde incelemek ve tadil etmek, bölgenin kendilerini Kürt sananlar lehindeki nüfus yapısını Türk lehine çevirmek için Karadeniz sahillerindeki fazla nüfusla memleketin dışından gelen Türkleri bu bölgeye yerleştirmek, bölgedeki kendilerini Kürt sananları bölge dışına göçe teşvik ve bu göçü finanse ederek memleketin Türk çocuğu bulunan yerlerine iskan etmek, Türkiye'de kendilerini Kürt sananlarla İran ve Irak'taki Kürtlerin irtibatını kesme bakımından bölgeyi kendilerini Kürt sananların çoğunluğunu dağıtmak üzere sistemli şekilde bölecek iskan sahalarına ayırmak, planlanan bölge okulları, köy okulları ve meslek okullarının faaliyete geçirilmesi, kız ve erkek misyoner yetiştirilmesi ve bunun için hususi müessese kurulması, bölge halkından kabiliyetli ve küçükten asimile edilen gençlere yüksek tahsil imkanları sağlanması, dünya entelektüel muhitine Türkiye'de bir Kürt meselesinin mevcut olmadığının anlatılması, bir üniversiteye bağlı derhal bir Türkoloji enstitüsü kurularak kendini Kürt sananların menşeilerinin Türk olduğunun ispat olunarak yayınlanması, Doğu'nun Türk tarihinin yazılarak neşredilmesi, kendilerini Kürt sananların Dağlı Türkler olup menşeilerinin Turani kavimlere dayandığı hakkında çeşitli yönlerden arayışlar yapılması ve neticelerinin türlü yayın vasıtalarıyla yayılması.
yirmi yedi Mayıs darbecileri Kürtleri yok sayıyor, yok saydığı halde açıkça asimile edilmesini istiyor, bulundukları yerlerden göç ettirilerek köklerinden koparılmalarını, kimliklerinin ve dillerinin inkar edilmesini hedefliyordu. Ancak bu rapor yirmi yedi Mayıs darbecilerinin Kürtler konusundaki tek çalışması değildi. beş Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihinde çıkarılan bin beş yüz seksen yedi sayılı yasayla da Kürtçe ve Ermenice köy ve yer adlarının değiştirilmesi öngörülüyordu. Bu yasanın ve raporun talep ettiklerinin ne kadarının kim tarafından uygulandığı başlı başına bir araştırma konusu. Ancak biliyoruz ki Kürtler için bu tarihten sonra hiçbir şey iyiye gitmedi. Bu raporun yazıldığı tarihten yirmi sene sonra geri dönen darbecilerin ise zihniyetinin hiç değişmediği görülecekti. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende ülkenin yönetimini silah zoruyla bir kere daha ele geçiren darbeciler hemen her kesime olduğu gibi Kürtlere karşı da acımasızdı. Darbecilerin bin dokuz yüz seksen seksen üç arası Güneydoğu'da özellikle Diyarbakır cezaevindeki uygulamaları Türkiye'nin gelecek yıllarını hem Kürtler hem Türkler açısından zehir edecek gelişmelerin tetikleyicisi olacaktı. Darbeciler Kürt sorununu daha da derinleştirecek ve içinden çıkılmaz hale getirecek bir başka iş daha yaptılar. Kürtler üzerindeki baskıya anayasal bir boyut getirdiler. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasıyla Kürtçe yasağı anayasal bir yasak düzeyine yükseltilmişti. yirmi altıncı maddede düşüncelerin açıklanması ve yayılmasında kanunla yasaklanmış olan herhangi bir dil kullanılamaz deniliyordu. Ve on dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen üç tarihli iki bin dokuz yüz otuz iki sayılı yasayla da darbeciler son noktayı koymuştu. Yasa şöyleydi. Türk Devleti tarafından tanınmış bulunan devletlerin birinci resmi dilleri dışındaki bir dille düşüncelerin açıklanması, yayılması ve yayınlanması yasaktır. Türkçeden başka dillerin ana dil olarak kullanılmasına ve yayılmasına yönelik her türlü faaliyette bulunulması yasaktır.